Evet, bu Edirne'de kaldığımız otel. İzinci arkadaşlar görsün çünkü biz de çok aradaki seçiciyiz biraz. Çok kibarlar ve çok her şeye böyle olumlu yaklaşıyorlar, yardımcı oluyorlar. Ne olursa olsun. Temizlik var. Yani aradığınız her şey var. Bizi mahcup etmezler diye düşünüyorum çünkü e, biz onları tanımıyoruz. Yani bize davrandıkları gibi size de davranacaklar büyük ihtimalle. Onun için e, tavsiye ediyorum yani gerçekten. Şöyle şurada kapalı parkı da var. Şuradan giriyorsunuz. Çok güzel. E, kapalı parka herkes inemiyor. Şifreyle iniyorsunuz asansörden. Yani özel eşyalarınız falan koruma altında. Şöyle etrafı çok güzel. Tavsiye ediyorum yani. Bu şekilde. Evet. Mükemmel bence. Bravo. Fiyatları da uygun. Fiyat vermeyeceğim ama uygun yani. Görüşmek üzere.